Merhaba arkadaşlar, adım Serhat, soyadım Salkan. Aydın Köşk 100. Yıl Atatürk Ortaokulu'nda okuyorum. 8A sınıfı öğrencisiyim. Öncelikle size ailemden bahsetmek istiyorum. Annemin adı Atiye, babamın adı Abdullah. Annem ev hanımı, babam vefat etti. Onun için çok üzgünüm. Hobilerimi saymak isterim size. Bilgisayar oynamayı çok seviyorum. Arkadaşlarımla takılmayı, top oynamayı çok seviyorum. Fobilerim ise korku filmlerini hiç sevmem. Kızlarla takılmayı hiç sevmiyorum. Onlarla uğraşmak istemiyorum. Peşimden koşuyorlar ama yüz vermiyorum onlara. Diğerki arkadaşlarıma göre çok yakışıklıyım. Bir tane
Evet, şimdi arkadaşı dinlediniz. Kızlarla hiç hoşlanmıyorum diyor. Madem hoşlanmıyorsun neden kızların yanında duruyorsun hep? Neden kızlarla ilgileniyorsun? Size yanlış haber veriyor.
Arkadaş yalan söylüyor, öyle bir şey yok.
Ondan yakışıklı olduğum için beni kıskanıyor. Kızlara bahane ediyor, kızları sevmiyorum diye, kızlardan hoşlanmıyorum diye. Görüyorsunuz şimdi de arkadaşı rol yapıyor. Beni seviyormuş gibi.
Bu arkadaşımı çok severim.
Görüyorsunuz. Bu bir sahtekar. Bu bir sahtekar. Selam, selam ver ve bitir. Artık bitir şu.
Az önce buraya gelen eşek arkadaşımı hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. Öldüresim geliyor. Benden bu kadar. Selamlar.